Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu hayvan sevgisi. Bakıma muhtaç sokak köpeklerini bir dönem biliyorsunuz ben de beslemiştim. Şimdi benim eski beslediğim yerde oldukça hazin bir olayla karşılaştım. Birkaç hayvansever kardeşimiz burada kendi imkanlarıyla hayvanları beslemeye çalışırken ormaniye ile belediyenin bir anlaşmazlığı sonucu olduğunu düşünüyorum. Barınakları yıkmışlar. Gelin bakalım şöyle yıkılan barınaklara, bakıma muhtaç sokak köpeklerine, ölüme terk edilen sokak köpeklerini sizlere göstermek isterim. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz? Siz bir hayvansever olarak ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Ne gibi zorluklarla? Ben yaklaşık 3 senedir kendi imkanlarımla bu hayvanları besliyorum. Her gün sabah 8.30'da geliyoruz, öğlen namazına kadar. Onları yediriyoruz. Yemeklerini, işte ilaçlarını, her türlü tedavilerini biz yapıyoruz. Yavrular çok var burada, aşırı derecede. Hiçbir şekilde bir yerden destek yok. Belediye başkanımı da aradık. Ben ormana karışmam diyor. Orman şefi geldi, bizi tehdit etti. Videolarımız da var elimizde, hakaretler. İşte 1 Mayıs'a kadar size müsaade, ormana sokmayacağım. Olaylar böyle. Bugün de sabah geldiğimizde içeride yuvaları yıkılı olarak gördük. Hayvanların üzerine yıkmışlar hepsini. Yani bu var.
Tabii içinde yavrular varken yıkıyorlar.
Evet, evet. Geldik, bütün yavruların hepsi dışarıda. Zordalar. Hani biz zaten bunlara bakıyoruz. Kendi imkanlarımızla elimizden geleni yapıyoruz. Burada yavrular çok. Başka yerden de getirip buraya bırakıyorlar hayvanları.
Tabii tabii ben de tanık oldum. Yani benim beslediğim dönemlerde de barınaktan özellikle getirdiklerini düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Köpekleri indirip hatta kısırlaştırılmış bir şekilde bırakıp gidiyorlardı.
Evet, evet. Evet. Yavrularımız çok. İçeride var zaten. Buyurun bakın. Bunlar hep sokaklarda bulduk şimdi geldiğimizde. Yani yolların üstünde. Üzgünüz.
Tabii yuvaları olmayınca mecburen yollara
Evet. Burası orman alanına girdiğini söylüyorlar. Onu kabul ediyorum. Peki giriyorsa orman şefi neden gelip de bize burayı gösterdi? Videosu da var gösterdiğine dair. Başkan geldi burada benimle resim çekildi. Buralara yuvalar yaptıracağım sözünü verdi. Hiçbirisi yapılmadı. Şu anda aradım. Telefonu yüzüme kapattı. Ben ilgilenmiyorum dedi ormanla. Ama belediye başkanının mecburen görevi ilgilenmek zorunda. Ya da barınak yaptırmak zorunda.
mutlaka mutlaka.
Biz hayvanseverler çok zor durumdayız. Her Adana'da, Urfa'da her yerde sokak hayvanları sokaktaki çocukları falan ısırıyormuş. Biz çok üzülüyoruz bu şeye. Tabii ki ısırmalarını istemiyoruz.
Tabii mutlaka.
Derince merkezde hiçbir tane köpek bulamazsınız. Bütün hepsi burada. Biz bakıyoruz, yaklaşık 300 tane yakın köpek besliyoruz. Arkadaşım aşağıda besliyor, ben burada besliyorum. Kapılarını da çalmıyoruz, hiçbir şey de istemiyoruz onlardan. Ama tehditler, hakaretler, küfürler biz iki kadına yapılıyor bunlar. Yorulduk artık ya.
Evet.
Tek istediğimiz bize belirli bir yer göstersinler. Madem burası olmuyor, biz bu hayvanları bırakamayız. Gerekirse burada kalacağız, eylem yapacağız.
Aslında burada şey de yok yani sivile saldırma şansı da yok.
Yok, kesinlikle yok.
Birilerini yaralama şansı da yok.
Yok, çünkü toklar, karınları da aç değil.
Burası ondan ziyade bir orman yani burası yol kenarı, burada yaya geçen olmaz.
Evet.
O doğal olarak da kimseye de saldırmazlar.
Evet. Aynen öyle. Siz buyurun girin, gelin bakın çekin.
Gel kardeşim şöyle çekelim.
Gelin çekin. Gelin çekin görün.
Bak küçücük yavru bu ölüme terk edilmiş.
Aynen. Birisinde araba çarpmış. Ben bakıyorum bir haftadır.
Ya onu fark ettim, ayağı kırılmış sanırım.
Hepsini atmışlar araba. Şunlara bakar mısınız? Ya biz bunları nereye bırakalım? Siz söyle.
Evet, küçücük küçücük yavrular maalesef ölüme terk edilmiş diyebiliriz. Kendi imkanlarıyla beslemeye çalışanlara da
Böyle yapıyorlar. Buyurun.
ormaniye ile belediyenin anlaşmazlığı sonucu maalesef engel olunuyor.
Böyle tekme atıp. Şunları ben nereye bırakayım bunları?
Bakın bunu böyle tekmelemişler, yıkmışlar. Burayı çek kardeşim böyle. Hayvansever kardeşlerimiz bunları kendi imkanlarıyla yapmış. Yani
Şuralara bir bakın, oralara bakın.
kendi aracıyla bunları taşımışlar, buraya bir barınak yapmışlar.
Biz taşıyoruz. Barınakçı yapıyoruz.
Kendi imkanlarıyla yani belediyeden sadece yer gösterme haricinde başka hiçbir şey, hiçbir talepleri olmadığı halde maalesef buna bile müsaade edilmemiş.
Görün. Hepsi kendi cebimizden.
Bakın orayı yıkmışlar. Gösterdin mi orayı, çektin mi?
Evet, çekiyorum İbrahim Bey.
Yani maksat engel olmak. Maksat bu yavrucakları ölüme terk etmek. Yani ne amaçla bunu yapıyorlar anlayabilmiş değilim.
Şuraya bak.
Aşağıda da bir barınak var.
Orada da büyük köpeklerimiz var. Orayı da yıktılar.
Evet, orayı da aynı bu şekilde yıkmışlar. Şimdi
Yani bu şekilde olmaz. Bize bir zaman bir şey verseler yok. 1 Mayıs'tan sonra sizi sokmayacağız. Ya biz burada bir şey yapmıyoruz. O kadar yolsuzluklar var ki burada. Biz hepsini biliyoruz.
var mutlaka abi.
Zabıtalardan tut, kendi gözümüzle gördüğümüz, şahit olduğumuz, yani anlatamam size. O kadar şeyler var. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bizim görevimiz gelip bunları yediriyoruz, besliyoruz, ilaç tedavilerini yapıyoruz. Yaptığımız başka hiçbir şey yok. Bunlar hep kendi imkanlarımla. Benim eşim inşaatçı. Akşam inşaatlarda çalışıyor. Getiriyor beni bırakıyor. Şunlar hep kendi imkanlarımızla. Bak şeyleri parçalamışlar. Ya böyle bir şey var mı?
Yakıt parası, malzeme parası, zaman çok önemli.
200 lira. 200 lira. Oradan 4 tane kapıyı getirdi adam, 200 lira aldı. Parada değiliz. Ama Allah rızası için biz bunları nereye atacağız ya? Bu hayvanlar nereye gidecek?
Yani bakıma muhtaç.
Bırakın diyor ölsünler. Götür bahçende besle diyor şef.
Öyle bir dünya var mı ya?
Videosu da var bende. Götür bahçende besle diyor.
Yok yok, şimdi öyle derler de ona da izin... Oy! Şimdi ona da izin vermiyorlar. Yine benim bu hayvanları beslediğim dönemlerde cüce bir arkadaşım vardı.
Vermiyorlar. Şehirde yok.
O burada kendi köpeklerini besliyordu.
Mahallede şikayet ettikleri için buraya alıp gelmek
Evet, evet.
Ben de aynı durumdayım.
zorunda kalmıştı.
Hayvanları Koruma Derneği Fatma ben.
Maalesef, maalesef.
Yönetimdeyim. Bahçemde şu anda 3 tane köpek var.
Maalesef.
Bütün mahalle şikayet ediyor.
Maalesef.
30 tane kedi var ve hepsi de çoğu hasta zaten. Bakıma muhtaç.
Evet.
Biri topal, biri kör.
Ya ölsün diyorlar.
Biz bunlara sahip çıkmaya çalıştıkça olayların bu noktaya gelmesi hoş değil.
Ölsün diyorlar.
Benim kapıma da 3 kere zabıta geldi.
Şurayı ben zorla yaptım.
Bahçenin içinde beslediğiniz hayvana hiç kimse müdahale edemez aslında.
4 sefer.
Etmemesi gerek ama işte komşuların şikayetinden o da kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yani herkes hayvansever olamıyor maalesef.
İnsanların birkaç kişinin istememesi yüzünden olaylar bu noktaya geliyor. Biz Zeki Bey'le geçen sene 27 Mayıs'ta bir toplantı yaptık. Dernek Başkanımız Selma Hanım, dernek üyemiz Ayhan Bey vardı. Başkan Yardımcısı İbrahim Bey, Zeki Bey. Resimlerimiz de var. Bize dedi ki, sen dedi bahçende dedi böyle şeyleri yapma. Biz size bir yer verelim.
Gel.
Siz orada mağdur hayvanlara bakın.
Hoş geldin ablam, gel.
Ne yaptılar? Kasım'a kadar bizi beklettiler.
Gel.
En sonunda yeri de iptal ettiler.
Gel bak.
Şimdi bu arkadaşlara hak veriyorum.
Her tarafı yıkmışlar.
Şu yüzden attıkları hayvanlar burada. Bunları kimse bir çarşıdan, pazardan toplayıp da getirip buraya atmadı. Biz koymadık bunları.
Mutlaka evet.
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 Bunları buraya atan belediye.
Belediye mutlaka yani atıyorum Körfez Belediyesi buraya atıyor.
Zeki Bey hayvan sevmiyor, bizi de ilgilendirmez deyip çıkıyor buraya atıyorsunuz ama bu kış boyunca 3 günde bir besleme yaptık dediniz.
Her yerden atıyorlar. Her yerden. Öyle söylüyor, evet.
Sayfaları takip edin Derince Belediyesi'nin. 3 günde bir çıkıyorsun, besleme yapıyorsun.
Ben şunu söylemek istiyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı konuşma yanlış anlaşıldı.
Bütün şehirlerde var.
Cumhurbaşkanımız öyle bir insan değil. Allah rızası için Cumhurbaşkanımıza ben yalvarıyorum. Biz onu çok seviyoruz. Bizim sayemizde, oylarımızın sayesinde başkanımız orada yapıyor. Dedik yani Müslüman bir insandır, yapsın etsin. Başkanımızı yayın yaptıktan sonra herkes bütün nerede köpek var pitbull'a varana kadar getirip ormana attılar. Ondan sonra köpeklerin sayısı çoğaldı. Cumhurbaşkanımızın söylediği belediye başkanları yukarıda alan yapmak zorunda. Barınak yapmak zorunda. Şimdi diyor ki yukarıda biz yer yapıyoruz. 4 seneye 5 sene orası yapılmayacak. Çünkü ben biliyorum.
Doğru doğru.
Hiçbir destek yok. Hiçbir şekilde. Sadece veteriner Deniz Bey'den destek var. Nasıl var? O da ilaçlarını veriyor. Ben o şekilde veriyorum.
Hayır bakın orada da bir yanlışlık var. Hayır Reyhan Hanım.
Yani onu ben söyleyeyim.
Öyle olmaz. Bir köpeği muayene edersiniz, ona göre ilaç verirsiniz. Ben 5 senedir veterinerle çalışıyorum. Özel veterinere götürüp getiriyorum kedilerimi. Neden buraya getiremiyorum? 5 defa getirdim. 5'inde de ne verdiğini ne yaptığını bilmiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Yaptığı iğneyi, vurduğu iğneyi öbür odada şırıngaya çekiyor, geliyor burada enjekte ediyorsunuz.
Hmm.
Ben veterinere gidiyorum. Bana gösteriyor. Ateşi var. Yanında muayene ediyor.
Evet.
Ona göre iğnesini yaptırıyorum.
Evet.
Bilmiyorum.
Derince Belediyesi veterineri de dahil, bakım evi de dahil, ben CİMER'e şikayet ettiğim için benim psikolojik problemlerim olduğuna dair tutanak tutuldu ve ben mahkemeye verdim.
Tabii biz de deliyiz ya. Biz de deliyiz.
Evet, maalesef.
Hayvanları seven insanlara bu muamele yapılmasın.
Şey diyorlar bize, köpeklerin çobanı diyorlar. Köpeklerin çobanıyız. Evet, iki ayaklılardansa hiç değilse. Biz zaten belli, biz hiçbir şekilde bir maaş, para bir şey almıyoruz bunların karşılığında. 3 sene yakındır ben her gün gönüllü olarak gelip burada kendi imkanlarımla yaptım. Yukarıda kulenin orayı besliyoruz, burayı besliyoruz.
Mama desteği bile yok.
Yörükleri besliyoruz. Hiçbir destek yok.
Ya aslında ben de destek ben de şahsen destek istemiyorum.
Bırakın desteği, yani bize sahip çıkın ya.
Sadece müsaade etsinler.
Etmiyorlar.
Ya
Orman şefi diyor ki ilerideki yer belediye başkanının tapulu yeri. Oraya götürün taşıyın. Oraya da taşısak orman şefi burayı da bize gösterdi. Yarın gelecek, taşıdıktan sonra diyecek buradan da kalk.
Evet.
Böyle olmaz. Hani bizi sesimizi duysunlar ya.
geçen sene de aynı sıkıntıları yaşadık yukarıda.
Ne olursunuz sesimizi duysunlar. Ormanda her türlü pislik oluyor. Biz görüyoruz kadın halimizle. Bizi istemiyorlar o yüzden burada. Her şey yapılıyor burada. Ben konuşmayayım bazı şeyleri. Yani yukarılar çıkılıyor. Gereksiz şeyler yapılıyor. Biz bunları biliyoruz. Takibe alınsınlar, görürler. Her şey. Yani burası devletin şeyi olmuş. İsteyen kişi gelir burada kulübe kurar. Kimse karışamaz. Ama biz bu yavrulara bakıyoruz. Burada hiç kimseden bir şey istemiyoruz ya. Niye yıkıyorsunuz? Ben onları ne zorluklarla yaptım ya. Ellerimi, tırnağım çıktı benim, ellerim buralarına bakın. Her tarafım kesildi. Bunları ben kadın halimle yaptım ya.
Şimdi burada yanlış olan, Reyhan Hanım, yanlış olan bir şey var.
Çocuğuma yer ayırmıyorum. Çok yanlış var.
Şimdi buradaki yıkım yapılırken kimse bir şey görmedi. Sen gördün mü?
Yok.
Evet.
Başkası gördü mü?
Yok. Orman şefini arattılar. Ben yaptım demiş.
Şimdi o zaman kendisi gelecek, ben yaptığımı söylediği zaman biz onun yaptığını suçlayabiliriz.
Evet.
İki tane sarhoş gelip burada yapmadığına emin misin?
Her şey olur. Her şey olur.
Hayır, şimdi insanları suçlamayalım.
Olabilir, olabilir tabii, o da olabilir.
Aynen.
Biz konuya kesin çözüm için uğraşalım.
Evet. Ama orman
Evet.
Ha, eğer şu da
şefi beni tehdit etti. Videosu var, söyledi. Yıktıracağım dedi.
Onu da yayınlayacağım
onu mahkemeye vereceksin.
Ben de.
inşallah.
Onu mahkemeye vereceksin.
Hı hı. Bana mal kadın, kes sesini, terbiyesiz, lağın.
Tamam, gerek yok Reyhan.
Bunların hepsi bende duruyor zaten.
Gerek yok. Onunla ilgili olarak gidip Güray Bey hakaret ettiğine dair savcılığa dilekçe vereceksin.
Vereceğim, videom var, evet.
Ha, lafı da uzatmaya da gerek yok.
Aynen.
Sorun çözmek amaçlı çalışmak zorundayız.
Tabii ki.
Bunlar önemli.
Evet. Şimdi bunlar ne olacak bak? Mama yiyorlar, koydum.
Zaten bunların duası size yetecektir. Yani oradan size edilen hakaretler, dava açarsınız onu kazanır kazanamazsınız o ayrı konudur ama Rabbim bunun mükafatını size mutlaka verecektir ki karşı tarafa da bunun cezasını mutlaka verecektir diye
Evet. Evet.
Ama
Evet, evet.
düşünüyorum.
işte biz bunu kimin yaptığını bilmiyoruz. Bakın burada bir yanlış
Evet.
Anladım.
anlaşılma olmasın.
Şeyden bulabilirler.
Telefon edilmiş, ben yaptım demiş olabilir.
Mobese'den bulabilirler.
Çünkü geçen bir tartışmadan dolayı kendisi bu şekilde bir kelime kullanmış olabilir.
Evet.
Başkaları da gelmiş olabilir. O başka bir adam da göndermiş olabilir.
Evet.
Bilinmeyen üzerine konuşmamız doğru değil.
Aynen öyle.
Doğru, doğru, doğru söylüyorsunuz.
Yani haberler yayıldığı zaman hoş olmaz.
Evet. Evet.
Daha çok kinleniyorsunuz, daha çok insanlar karşı karşıya geliyor.
Evet.
Var olanı gider şikayetini yaparsınız.
Görmediğiniz bir şey için de kimseyi suçlamayın. Lütfen.
Evet. Peki jandarmayı siz mi çağırdınız yoksa?
Aynen öyle. Biz çağırdık, biz çağırdık.
Siz çağırdınız.
Biz çağırdık.
Kulübeler yıkıldığı için çağırdınız.
Evet, bu şekilde. Hı hı. Zaten bize 1 Mayıs'a kadar müsaade edilmişti.
1 Mayıs.
Sokmayacağım sizi. Evet, videomda da var. Şef, sizi sokmayacağım ormana.
Şikayetini yaptın mı Reyhan?
Evet, isim yok.
Ha, o zaman bir belge alacaktınız elinize.
Bu saatten sonra.
Belgeyle dolaşacaktınız.
Aynen.
Jandarmanın da dediği gibi, komutanın da dediği gibi önemli olan belge, haklı.
Haklı.
Bu Zeki Bey'e düşüyor.
Yani şu anda orman usulsüz kullanılıyor.
Zeki Bey'e düşüyor.
Haklılar. Ben size söylüyorum.
Evet.
Evet.
Yukarıya da yaptık, yıktılar orayı da.
Evet, maalesef 3 farklı yerde barınaklar yıkılmış saygıdeğer arkadaşlar.
Şu yavruyu ne yapalım? Araba çarptı ya.
Bu yavrucaklara sahip çıkabilmek adına desteklerinizi bekliyoruz. Bu yavru köpekleri ne şekilde getiriyorlar, bir bilginiz var mı?
Biz daha önce de birkaç kez bakım eviyle aynı şekilde çalışma içinde de yaptık. Geçen Aralık'ta da Reyhan Hanım'ı aramışlar. 10 tane yavruyu Reyhan Hanım'a teslim ettiler. Anneyi yakalayamadılar. Çünkü anneyi yakalamanız gerekiyor. Yakalayamazsınız. Yavruları alıyorlar, getiriyorlar, buralara bırakıyorlar. Ya da başka bilinmeze gidiyor.
Resmen ölüme terk ediliyor. Yani küçücük yavrular.
Zaten anneden ayırdığınız bir aylık yavru anne sütü almazsa bu 3-4 aya kadar bunların yaşama şansı yok ki.
Yok, doğru söylüyorsun.
Bağışıklık sistemi ama buna her türlü mamayı da veremezsiniz.
Evet, zaten her türlü mama yiyemez.
Hayvansever olarak bakın ben 8 tanesini sürekli veterinere götürüp tedavi ettirmeye çalıştım. Çalıştığım veterinerin adresini de vereyim, telefonlarını da vereyim. Benim neler ödediğimi de söylesin size.
Evet.
Ama hiçbirini kurtaramadık. Bunların anne varsa belki iyi olacak. Anne yoksa çok zor.
Evet, peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet saygıdeğer arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada en az 15 tane köpek var. Toplam 300 civarında köpek varmış. Bu kardeşlerimiz, ablalarımız gönüllü olarak bu köpekleri beslemekte.
Ablacığım.
Ablacığım bir şeyler söylemek ister misin?
Durum ortada işte. Zalimler geldiler, yuvalarını yıktılar hayvanların.
Tekrar alabilir miyiz?
Birçoğunun şeyini, birçoğunun zincirini aldılar. Pahalı olan hayvanların zincirlerini söküp aldılar. Yani durum böyle.
Barınakları yıktılar.
Barınakları yıktı, yuvalarını yıktılar. Bütün gidin oraya çekim yapın, gidin oraya.
Evet. O aşağıyı da çekeceğim, evet.
Gidin.
Oraya da gideceğim.
Gidin oraya çekim yapın. O siyah arabanın olduğu yere gidin.
Biliyorum orayı.
Oraya gidin çekim. Bakın ne hale getiriyor. Yani bunlar, ben artık Müslüman demiyorum, insan da demiyorum. Gerçekten yani bir insan, Müslümanlığı geçtim. Bir insan böyle bir zalimlik yapmaz ya. Bunlar dilsiz hayvanlar ya.
Gel, gel, gel.
Ha, hayır.
Isırıyor mu? O ısırmaz, severler beni.
Bunlar dilsiz hayvan ya. Kimseye bir şeyleri yok, zararları yok. Baksana şuraya ya.
Evet, evet. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gidin gidin o siyah arabanın oraya gidin, gidin orayı çekin gidin.
Ölmüş olabilir. Kış şartlarından dolayı belki başka bölgelere de geçmiş olabilirler. O konuda bir şey söyleyemem. Görmediğimiz, bilmediğimiz bir konuda yorum yapmak doğru olmaz bizim için. Ama yavru köpeklerin sayısı çok fazla. Bu yavru köpeklerin sağlıklı büyüyebilmesi için sağlıklı bir ortamda olması gerekiyor. Maalesef veterinerlik hizmetlerini belediyeden hiçbir şekilde alamıyoruz. CİMER'e şikayet yaptığımız zaman da daha kötü oluyor. İşler daha kötüye gidiyor. Benim hakkımda da personel bir tutanak yapıp altına psikolojik problemleri olduğunu, işte Derince Belediyesi'nden ben bir yer istemişim, yeri vermediği için bakım evi personeline iftira attığımı, hakaret ettiğimi, ara sıra gidip tehdit ettiğime kadar bazı yazılar yazılmış bizim hakkımızda. Ben o konuyla ilgili zaten mahkemeye gereken şekilde şikayetimi yaptım. Bir de çok önemli bir konu. Bakım evinde çalışan bir personel şu anda uyuşturucu ticaretinden içeride. Yargılanma bekleniyor. Fakat personelin hayvanları iyi davranıp davranmadığını bile bakım evinde biz endişeliyiz. Çünkü bir kişi de şu anda orada çalışıyor. Emniyette sorgudan sonra kullanıcı olduğu için serbest bırakılmış. O şahıs da şu anda orada çalışıyor. Yani Derince Belediyesi'nin bir an önce kendine gelip bakım evi de dahil, orman bölgesi de dahil kesin bir çözüm bulması gerekiyor. Bulmadığı takdirde biz de bu saatten sonra elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Gerekirse orman işletmesinden biz yer almaya çalışacağız. Zeki Bey'in böyle bir planı varmış. Ama bir plan yapmak, bir bakım evi için plan yapıldı. 5 sene sonra ancak yapıldı. 5 sene içerisindeki buradaki hayvanların durumu ne olacak? Orman bölgesinde bir kapalı alan yapmanız demek, sorunu çözmek demek değildir. Çünkü bakın küçük hayvan var, büyük hayvan var. Bunların hepsini bir arada tutamazsınız. Bunlar birbirini parçalar. Yani telle çevirip içine hayvanı bırakmak sorunun çözümü değil. Kalıcı, gerçekten hayvana değer verir şekilde kanunlar çerçevesinde bir çözüm istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yapamazlar, niye yapamazlar?
Var, planları var. Zeki Bey'in planı var.
Etrafını çeviremiyorlar.
Evet saygıdeğer arkadaşlar. Diğer kulübeye baktık. Şimdi bir de bu kulübeye bakalım istedim. Çünkü burada da kulübeleri yıkmışlar. Dur, dur, dur. Gel buraya, gel, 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 gel.
Gel gel.
Gel. Dur oğlum, dur.
Isırır mı abla?
Lan yabancı değil. Yabancı değil, ben sizi seviyorum.
Ben girmeyeyim abi ya.
Yapma ya. <laughs> Ya ısırmaz. Gel, gel oğlum, gel oğlum, gel, gel, gel.
Devam et, devam.
Gel, gel, gel.
Abi Allah Allah ya bunlar ısırır ya.
Tamam oğlum, tamam. Ya bir saldırmazlar, gel.
Ya ısırır İbrahim Allah, ben tırsıyorum.
Ya ısırmaz kardeşim.
Ben tırsıyorum abi ya.
Ya kardeşim gelsene.
Ya abi ben tırs.
<laughs> Evet saygıdeğer arkadaşlar. Arkadaşım korktu. Görüldüğü gibi oldukça çok köpek var. Korkmakta da haklı aslında. Dur oğlum, dur, dur. Evet. Bakın böyle kulübeler var. Farklı çeşitli yerlerde. Bir nevi ölüme terk edilmiş köpekler. Bakın burası yıkılmış.
Hayır, ölüme terk edilmiş değil. Bunları biz besliyoruz.
Ablacığım siz besliyorsunuz da belediye, hayır hayır, belediye getirip buraya ölüme terk etmiş anlamında söylüyorum.
Sadece bak gördünüz mü? Bunlar ölüme terk ha yani biz besliyoruz onları. Ha. Ha biz de hayvanseverler de sahip çıkıyorlar bunlara ama ona da engel olmak için ya bak işte gördüğünüz gibi yuvaları hep yıkmışlar.
Evet evet, zaten engel olmak için ayrıca bunları buraya getirip terk etmişler anlamında. Siz tabii bir hayvansever olarak sürekli bunları besliyorsunuz. Ben bunun bilincindeyim. Ben de bir dönem beslemiştim. Bu kulübeleri yıkıp bu hayvanları bir nevi ölüme terk etmektir bu.
Evet. Aha.
Bakın bunları yıkmışlar. Oradakini yıkmışlar. Buradakini yıkmışlar.
Yani bu insanlık değil. Ben insanlık değil bunları böyle gelip yıkmak.
İnsanlık dışı bir şey arkadaşlar. Burayı ne amaçla yıkıyorsunuz? Yani kimdir, necidir buraları yıkanlar?
Ne zararı var? Bu hayvanların ormana ne zararı var? Biri bana onu anlatsın ya. Bu hayvanların ormana ne zararı var ya? Burada yiyor, yatıyor. Başka bir şey yapmıyor ki hayvan.
Evet, hiç kimseye bir zararı yok. Fakat maalesef bunu bazı merhamet yoksulu insanlar, fakir insanlar, merhamet fakiri insanlar kulübeleri yıkmış. Bir nevi hayvanların burada beslenmesini engellemiş. Burada birçok kişi vardı. İki tane Hayvanseverler Derneği vardı. Körfez Hayvanseverler Derneği ve Kocaeli Hayvanseverler Derneği vardı. Bu kardeşimiz de yine bir hayvansever. Böyle aşağıya doğru gidiyoruz. Bakın burada mükemmel bir organizasyon yapmışlar hayvanseverler. Kendi imkanlarıyla,
Devam edin aşağı doğru yıkmışlar. Bir sürü aşağı doğru. Burada
tamamen kendi imkanlarıyla bakmaya çalışan hayvanseverlere maalesef müsaade edilmemiş.
şuraya bak, bunları atmışlar, atmışlar. Bak şu yuvaların haline bak.
Dur yavrum, dur, dur. Gel, gel buraya gel. Bakın orada yine yıkılmış.
Geç geç o tarafa geç.
yıkılmış bir barınak var arkadaşlar.
Geç geç o tarafa geçebilirsin.
Var mı orada başka yer? Sadece o kadar mı?
Var var, arkada var, arkada var.
Şu aşağıları bir çekeyim yenge.
Tamam, oradan öyle geçersin.
Tamam yavrum, tamam tamam tamam.
Kurtu çekmemeye çalış.
Bakın burada bir kulübe var.
Şu aşağıdakileri hepsini yıkmışlar. Baksana şuraya.
Evet, insanlık dışı bir şey arkadaşlar. Bakın bunları da yıkmışlar. Bu kulübeyi de yıkmışlar.
Devam et oğlum, devam et.
Orada orayı çekmiştik.
Devam et, o yanda var daha, devam et ileri. Tamam tamam. Devam et. Baksana hepsini yıkmışlar. Gezip gezip yıkmışlar. Bak buradakini vurmuş atmışlar oradan aşağı. Bak bak şurada bak. Aha burada yuva vardı. Şunu vurmuş atmışlar. Baksana şuraya. Vurmuş atmışlar. Buradaydı o yuva. Bak vurmuş atmışlar onu buraya.
Evet, bakın burayı yıkmışlar.
Baksana şurada büyük yuva vardı. Yavrular,
Burada bir yuva varmış. Burayı yıkmışlar, tekmelemişler. Yani bunların maksatı bu kulübeleri yıkalım.
hayvanlar beslenmesin. Hayvanlar beslenmesin.
Burada beslemeyi bıraksınlar.
Bak orada yavru, kışın orada bir kış orada yavrular yattılar. Onun içi çok güzeldi. Büyük bir yavrular için yerdi. Bak orayı ne yapmışlar gördün mü? Git yakından çek onu, git.
Evet, şu an yakınlaştırdım. Buradan görebiliyorum. Yıkmışlar, evet.
Bir kış boyu biz burada, bu hayvanlar burada sebeplendiler. Ne oldu yani, ne var? Allah'ın ormanı kime ne olmuş ya? Allah'ın ormanı ya.
Burada kimseye bir zararı yok aslında.
Dilsiz hayvanlarla böyle uğraşıyorlar ya.
Yani bunlar da Allah'ın bir kulu aslında. Bunlar sadece dilsiz kul. Maalesef merhamet insanın yüreğinde olmalı saygıdeğer arkadaşlar. Merhametli insan her zaman her yerde bütün canlılara karşı merhametlidir. Bir hayvanın, birkaç hayvanın burada beslenmesine müsaade etmeyen maalesef fakir zihniyetler var.
Şehirde istemiyorlar, insanlara zarar veriyor. Ormanda bir şey yapmıyor bu hayvan. Burada yiyor, yatıyor. Burada ne istediniz onlardan? Yani kasten bu hayvanları öldürmeye kastediyorlar. Başka hiçbir şey yok. Ben bunu anladım. Ya burasını da ben bir yıl oldu. Burası böyle duruyordu. Hiç kimseye bir şey olmadı da şimdi kime ne oldu ki burayı böyle geldi, vurdu, dağıttılar. Bak aşağılarda da var. Git aşağılara doğru git. Burada 60'ın üzerinde hayvan var. Yazık günah değil mi bu canlara ya? Ben Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Ben Cumhurbaşkanıma ulaşmak istiyorum. Başka ben kimseye derdimi anlatamadım. Bu dilsiz hayvanlar için ben bir kadınım. Geliyorum burada bu hayvanlara yazık, bu hayvanları besleyelim. Bunlar da bir şey bulsun yesinler diye yemek getiriyoruz onlara. Bir de burada yağmurda, karda sebeplensinler diye yuva yapmışız kadın başımıza. Ya gerçekten ben Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Başka hiç kimseden bir şey yapmıyorum. Artık nefret ettim gerçekten ya. Git aşağı doğru oğlum, git git. Bak orada yuvalara bak, git.
Yenge, kendi imkanlarınızla besliyorsunuz, doğru mudur?
Tabii kendi imkanlarımızla ya. Git arabamın yanına çık yukarı çekim yap ya. Evde şey pişiriyorum. Kemikleri haşlıyorum. Suyuna ekmek bandırıyorum. Getiriyorum hayvanlar yesin diye ya.
Evet.
Kuru yemle ben bunlarla baş edemem ki. Ben bu sadece burada beslemiyorum ki. Ben 4-5 ayrı noktada bu yemek şey yapıyorum. Ben kışın orada yemek pişirdim burada kışın. Orada ocak yeri de var. Burada kışın yemek pişirdim. Hayvanlar sıcak yemek yesinler diye ben buraya geldim de kışın burada ne zor şartlarda yemek pişirdim burada. Bana gelip takdir edeceğine diyeceğine ki ya biz de sizi desteklerim Allah razı olsun diyeceğine bu ne ya Allah aşkına ya bu Müslümanlıkta yok. Bunu bir kafir yapmaz ya, yemin ediyorum bunu bir kafir yapmaz ya. Daha bir şey diyecek şeyim yok gerçekten.
Yenge zaten bu çabalarınızın mükafatını Rabbim mutlaka verecektir.
Verecek de ben şimdi ne yapayım insan olarak? Ha bu şimdi ben ne yapayım söyle bakayım bana. İnsan olarak ne yapayım ben? Daha ben biliyorum zaten ben Allah rızası için gelip yapıyorum. Ya ben bunu Allah rızası için yaptım zaten. İki ayaklılar neden bunu yaptı böyle? İki ayaklılar karışmaz. Ya bu orman ya, Allah'ın ormanı ya. Kimsenin malı değil ya.
Evet saygıdeğer arkadaşlar.
Görüyorsun hayvan sadece sevgi istiyor.
Bu köpekler burada maalesef bu kulübeyi de yıkmışlar.
Bir şey yok. Gerçekten. Şuraya bak ya.
Bu barınağı da yıkmışlar.
Şuraya bak ya.
Bunu tekmelemişler, gördüğünüz gibi yıkmışlar. Kim yaptı, niye yaptı, ne amaçla yaptı belli değil.
Bunun araştırılmasını istiyorum ya. Bura orman ya.
Bakın burayı yine yıkmışlar.
Herkesin orman ya. Ormana sahiplenmişler. Ormana koymuyorlar dilsiz hayvanları ya.
Evet maalesef işler acısı bir durum. Evet saygıdeğer arkadaşlar, gördüğünüz gibi işler acısı bir durum. Rabbim bu hayvanları besleyen kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son kez böyle göstermek isterim. Allah'a emanet olun.